Forever young, I want to be forever young. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Melisa, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda e, dilci arkadaşlarım T Y T Y D T dengesini nasıl sağlar o konuda sizlere yardımcı olacağım. Beni ilk defa görenler için ben Melisa, Hacettepe Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği bölümünde okuyorum. Şimdi burada sizler için notlar aldım. Onlara bakarak e, tavsiyelerde bulunacağım. İlk sıraya e, öncelik sıralamasını ekledim arkadaşlar. Bu şöyle, hani Y D T'ye mi daha çok ağırlık vermelisiniz, T Y T'ye mi ağır-, daha çok ağırlık vermelisiniz, nasıl anlarsınız? Eğer Y D T netleriniz kırklarda, ellilerde ise, yani otuzlarda da olabilir. Nasıl diyeyim? ellinin aşağısındaysa diyelim, e, Y D T'ye ağırlık vermeniz gerekiyor arkadaşlar. İşte altı saat çalışıyorsanız günlük dört saatinizi Y D T'ye, sekiz saat çalışıyorsanız günlük altı saatinizi Y D T'ye, o şekilde daha büyük bir oranı Y D T'ye vermeniz gerekiyor. Çünkü orada da eksiğiniz var ve Y D T sizin için sınavda daha çok önemli. Hani herkes diyor sizi T Y T'den eliyorlar vesaire diye. Ben de bu konuda hemfikirim bu arada. Ama zaten hani herkes altmış beşin üzeri altmış beş yetmiş beş arası netler yaptığı için sınavlarda, hani bütün dilciler gerçek sınavda o netlere ulaşabildiği için e, işte sizi nereden eliyorlar? Hepiniz aşağı yukarı Y D T'de benzer seviyede olduğunuz için T Y T'den eliyorlar. Ama sen daha o seviyede olmadığın için senin birazcık daha Y D T ağırlıklı çalışman gerekiyor bu durumda. Ee, nasıl çalışacağız Y D T'yi? Özellikle her gün bence gramer ve kelime rutini uygulanmalı. Eğer kırklı netlerdeysen, otuzlu netlerdeysen gramer ve kelimede büyük bir eksiğin var demektir. Bunları kapatmak için her gün gramer ve kelime rutini yapmalısın. Ben ayrıca reading rutini de öneriyorum öğrencilere. İşte, e, güneş niye gitti ya ben video çekerken? Kendi seviyenize uygun bir kelime kaynağından, e, kelime çalışabilirsiniz. Kendi seviyenize uygun bir reading kaynağından reading çalışabilirsiniz her gün. E, bu sırada da birazcık işte T Y T Türkçe çalışabilirsiniz buna ek olarak. Hani, e, geri kalan zamanınızda öncelik sıralamasına koyacak olursak. Peki T Y T'yi ne zaman ağırlık vermeliyiz? Yani dediğinizi duyar gibiyim. Mesela Y D T netlerinizin altmışın üzerine çıkmış olması lazım. Atıyorum Y D T'de altmış beş yapıyorsunuzdur. T Y T'de işte elli elli beş bandındasınızdır. Bu demektir ki T Y T'ye birazcık daha backup, oradan destek vermeniz gerekiyor ve bu durumda da işte günlük daha büyük bir kısmınızı T Y T'ye ayırabilirsiniz ya da eşit ayırabilirsiniz. sekiz saat çalışıyorsanız dört saat T Y T, dört saat Y D T şeklinde olabilir çalışma programınız. Burada da T Y T'nin kendi içerisinde de bir öncelik sıralaması var bence. Birçoğunuz şurada hata yapıyorsunuz. İşte aynı anda hem T Y T'niz hem Y D T'niz eksikken hepsini bir anda çalışmaya çalışıyorsunuz. Türkçeyi, işte sosyali, feni, matematiği hepsini bir anda devreye sokuyorsunuz ve ister istemez hem kafanız karışıyor hem hiçbirine yeterli vaktiniz kalmadığı için hiçbirini etkili bir şekilde çalışamıyorsunuz aslında. Ben de böyleydim arkadaşlar. Hiç dediğime bakmayın yani. Ve ben bunun yanlış olduğunu böyle bir ay sonra falan anladım ve bir aylık çalışmalarım çöpe gitti diyebiliriz. O yüzden siz, e, bunu yapmayın diye şimdi açıklıyorum.
Mesela senin T Y T Türkçen otuz netin aşağısındaysa, yirmi beşteysen, sosyalin yine onlu netlerdeyse bu demektir ki e, Türkçe ve sosyalde senin bir sıkıntın var. Hani tutup da burada fen çalışman, yani Türkçe netin yirmi beş iken fen çalışman sana hiçbir şey katmaz. Öncelikle Türkçe ve matematiği ve sosyali birazcık e, yükseltmen lazım ki fene öyle başlayabilirsin. Benim koçluk öğrencilerim de soruyor. Hocam ne zaman fen çalışacağız bilmem ne. Hani durun diyorum arkadaşlar, bir sakin. Yavaş yavaş arttıracağız. Ders ders arttırıp öyle çalışırsanız daha rahat edersiniz. Önceliğinizi bence Türkçe sosyale verin. İşte Türkçeden dil bilgisi eksikleriniz varsa kapatın. Her gün problem çözün. Sosyalden deneme üzerinden gidebilirsiniz. Ya da ben coğrafyadan videolar izlerdim. Geri kalan dersleri de işte deneme üzerinden halletmiştim sosyalde. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Hani böyle birkaç ay en azından sosyal Türkçe çalışıp o netlerinizi birazcık arttırdıktan sonra işte matematik çalışın. Kesinlikle ben dilcilerin matematik çalışması gerektiğini söylüyorum. Ya bunu ben de söylemiyorum. Aslında YÖK Atlas verilerine bakarsanız işte ortalama bir İngilizce öğretmenliği için ya da ortalama işte Batı'da İngiliz dili edebiyatı için vesaire her yerde çoğunlukla bir matematik neti yapıyor olmanız gerekiyor. Yani sıfır netle doğru dürüst hiçbir yere giremiyorsunuz arkadaşlar. Bunu e, ya inşallah biliyorsunuzdur. Çünkü öğretmenler de sizi yanlış yönlendiriyor. Hani diyorlar, okullarda çok duyuyoruz bunu. Dilciler matematik yapmasa da olur. İşte o matematik netini sosyalle kapatırsın, fenle kapatırsın. Öyle bir şey yok yani. Y K S öyle bir şey değil arkadaşlar. Yani matematikten sıfır yapayım, onun yerine sosyalden yirmi yaparım, işte fenden on yaparım, o onu kapatır. Öyle bir şey değil yani. Hem ondan hem ondan yapman gerekiyorsa yapman gerekiyordur. Biraz sinirlendim bu konuda ama e, ya bakın YÖK Atlas'tan istediğiniz üniversitenin netlerine bakın. Hani en kötü beş net. En kötü beş net matematik gerekiyor. beş, on, on beş. Hani derece için zaten yirminin üzerine çıkmanız gerekiyor. O yüzden matematikten kaçamazsınız. on net bile olsa kendinize deyin ki ben on net yapacağım. Çok zor bir şey değil. Emin olun yapacaksınız ve emin olun o kadar zorlanmayacaksınız. Hepsi ön yargı. Sizden hani çevre baskısıyla da bu ön yargı oluşuyor. Kendiniz de ön yargıyı oluşturuyorsunuz. Lütfen ön yargılarınızı kırın ve matematik çalışın. E, anonsumuzu, kamu spotumuzu yaptıktan <laughs> sonra devam edebiliriz. Burada da işte Türkçeyi hallettikten sonra e, zaman kaybetmeden matematiğe başlanmalı ya da zamanınız varsa Türkçe matematik aynı anda da götürülebilir. Bu da mümkün. Sadece fene başlamayın diyorum ben. Onu devreye sokmayın. E, İşte matematikte biraz ilerledikten sonra, ilk on iki konu bittikten sonra problem çalışabilirsiniz ve işte her gün problem çözebilirsiniz. Bu matematik netlerinizi çok arttırır. Sonra akabinde konularınız bittikten sonra deneme çözersiniz matematikte. Artık hani her şey bitmişken işte sosyal netleriniz artmış, işte seri denemeler çözmüşsünüz sosyalden. Türkçenizi otuzun üzerine sabitlemişsiniz. Matematiğiniz yine hedeflediğiniz netlere yakın olmuş. on net hedefliyorsanız sekiz on net yapabiliyor hale gelmişsiniz diyelim. O zaman feni devreye sokabilirsiniz. Özellikle derece isteyen dilci arkadaşlarım kesinlikle fen çalışmalı. Ben on net fen yaptım gerçek sınavda ve derece yapmamdaki en büyük etkenlerden biri de fen çalışmaktı. Özellikle Fizik çalışmamıştım ben. Önermiyorum yani. Eğer fiziğe karşı bir sempatiniz yoksa dilci arkadaşlarım, bence fizik çalışmaya gerek yok. Çok yüksek yani ilk iki bin hedeflemiyorsanız, ilk bin hedeflemiyorsanız. Ama hani diyorsanız ki hocam benim tüm konularım bitti, matematikte yirminin üstündeyim, işte Türkçeyi yapabiliyorum. Hani hepsi bitti artık fiziğe vaktim var. Anlıyorum. Fizik çalışabilir miyim? Tabii ki de çalışabilirsin. Hiçbir sorun yok. Ama ben kendim çalışmamıştım. Ben biyoloji ve kimya çalışmıştım. Onu da ikinci dönem çalışmıştım. Dediğim gibi ilk dönem devreye sokmamıştım. Sınava yakın zaman kala biyolojiyi bitirmiştim önce. Burada da ikisini yine aynı anda devreye sokmayın. Yani biyoloji ve kimyayı aynı anda çalışmayın. Önce biyolojiyi bitirin bence, sonra kimyayı çalışın. Ben kendim en azından öyle verim almıştım. O yüzden sizlere de öyle tavsiye ediyorum. Hepsi bir arada olunca çok karışıyor işler ve motivasyonunuz da düşüyor. Hiçbirini yetiştiremiyorsunuz. Ama benim fen çalıştığım zamanlarda zaten Y D T netlerimde altmış beş yetmiş bandına çıkmıştı. O yüzden hani Y D T'den de çok bir şey kalmadığı için elimde hani zamanım da vardı. Fen çalışmak için kullanmıştım zamanımı. En sonda işte Y D T T Y T dengesini sağlarken artık son kalan zamanınızın, yani Y D T'yi hallettiyseniz büyük bir çoğunluğunu artık T Y T'ye verebilirsiniz. Son iki ay kala hani sekiz saat çalışıyorsanız artık altı saatinizi bile T Y T'ye verebilirsiniz. Ben öyle yapıyordum. Hani Y D T'den sadece deneme çözüyordum her gün son bir ay kala ya da iki ay kala. Çünkü Y D T netlerim istediğim yerdeydi. Yani yetmiş beşin artık üzerine çıkmıştı. yetmişin üzerine diyebilirim ya da yalan olmasın. Ee, geri kalan zamanımın hepsini T Y T'ye veriyordum. İşte branş denemesi çözüyordum bolca. Konularınız bittiyse mu-, mutlaka T Y T Y D T dengesi sağlarken <clears throat> konularınız bittiyse mutlaka branş denemelerine yönelin. Hem Türkçe'de hem matematikte ve o denemelerin analizini de düzgün bir şekilde yapın. Yani T Y T Y D T dengesi adına bunları söyleyebilirim. Hani kendi zamanınızda analiz edin. Birçoğunuz okulla beraber götürüyorsunuz. Birçoğunuz dershaneyle beraber götürüyorsunuz. Daha da kötüsü birçoğunuz hem okul hem dershane varken bir arada götürmeye çalışıyorsunuz. Ben sizi de anlıyorum. Hani vakit bulamıyorsunuz. O yüzden vaktinizi yani T Y T'de en çok net getirecek yerlere ayırın. İlk dengeyi hani birazcık daha kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Yani bu videoda onu anlatmaya çalıştım. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. O zaman benim videom bu kadardı. Aklınıza takılan soruları şuraya bırakacağım Instagram adresimden bana ulaşarak yazabilirsiniz. Beni Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın arkadaşlar. Hepinize seviyorum. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Görüşürüz.